Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Fransa, Mali, Nijer ve Burkina Faso'dan çekilmesinin ardından Senegal'in ülkedeki Fransız üssünü kapatma kararı ve Çad'ın askeri işbirliğini bitirmesiyle bölgedeki müttefiklerini tek tek kaybediyor. Çad'ın Fransa ile savunma işbirliği anlaşmasını feshetmesinin hemen ardından Senegal Cumhurbaşkanı Bassirou Diomaye Faye'ın da ülkesindeki daimi Fransız üssünü kapatmak istemesi, Fransa'nın eski sömürgeleri üzerindeki etkisinin giderek zayıfladığını bir kez daha gözler önüne serdi. Batı Afrika'da Mali ile başlayan, Burkina Faso ve Nijer ile devam eden Fransa'nın askeri varlığına olan tepki, bugün en stabil Afrika ülkelerinden Senegal'de de kendini gösterdi. Mart'ta seçilen Cumhurbaşkanı Bassirou Diomaye Faye, seçim kampanyası ve sonrasında Fransa ile ilişkileri gözden geçirmek istediğini zaman zaman dile getirdi. Faye ve Başbakan Ousmane Sonko liderliğindeki hükümetin Fransız üssüne ilişkin yaptığı açıklamalar, bu konuda Senegal'den bir adım gelebileceğinin işaretini verdi. Fransa karşıtlığının seçim kampanyasının en önemli ayaklarından birisini oluşturması nedeniyle Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmasıyla Faye'dan bu konuda bir an evvel harekete geçmesi beklentisi oluştu. Faye, 28 Kasım'da Fransız basınına verdiği eş zamanlı mülakatlarda bağımsız ve egemen bir ülkede yabancı askerlerin bulunmamasının gerektiğini belirterek Fransız üssünü kapatma niyetinde olduklarını dile getirdi. Aynı gün Çad, Fransa ile savunma işbirliği anlaşmasını feshettiğini duyurdu.